Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey TV kanalına hoş, hoş geldiniz. geldiniz. Bugün Kuzey'in günü. Niye derseniz Öyle güzel sürpriz var ki Kuzey'e. Ama şu anda açıklamayacağım. Size kısaca olayları Size anlatayım de olsun arkadaşlar. arkadaşlar. Size de çok şaşıracaksınız. Biz Galatasaray maçına gittiydik. Biliyorsunuz Instagram'ın Instagram'da falan da sürekli biz paylaşımlar yaptıydık. Medyadaki arkadaşımız Kadircan Dilli bu formayı Kuzey ile imzalattı. Ali abinize gitmeden önce dedi ki inşallah dedi o maça gittiğimizde bu formayı forma imzalatabilirsek de Hatta arkadaşlar dedi. içeri girip fotoğraf çekicektim İkardi'yle de Aynen. İkerdi gitmiş Arkadaşlar biliyorsunuz Kuzey ikarde hastası Ama öyle evet. böyle değil Tabletinde resimleri var Formasında Sürekli onun videolarını var. izliyor Formasında onun numarası var arkadaşlar Arkasında Ya aşırı bir İkardi hastası Ve biz de Kuzey'e öyle bir sürpriz yaptık ki Daha doğrusu biz değil Icardi Kadircan yaptı. kardeşimiz Icardi yaptı kaldı. Arkadaşlar Galatasaray bundan 2 gün 3 gün önce şey Florya'da antrenman yapmıştım moral antrenmanı şampiyonluk için. Gösterili falan böyle. Ve Kadircan abi de oraya gitmiş. Tam Icardi çıkarken de söyleyeyim mi? Hayır. <laughs> tam onu... Orada kaldı arkadaşlar. <laughs> Şimdi siz bir video izleyeceksiniz. Kadircan abi ve ikardan gelen kuzeye hediyeyi. Evet arkadaşlar Kuzey'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Kuzey'e büyük bir sürpriz yapacağız. Icardi tablosu imzalatacağız kendisine hediye olarak. Bakalım Kuzey'i bunu nasıl karşılayacak çok merak ediyorum. Florya Metin otel tesislerine geçiyoruz. <laughs> Evet Arkadaşlar kızı için şu anda Florio Metin Oktay tesislerine geldik. Takımımız ısınıyor. Bütün takım arkamda. Taraftar çok coşkulu ve çok keyifli bir şekilde. Atmosfer çok güzel. Türbünde az önce meşale yaktı. Kardeşin <laughs> şarkısını söylüyorlar. Galatasaray'ın antrenmanı bitti. Kuzey'e Icardi'nin tablosunu imzalattım. Videosu da birazdan gelecek ekrana. <gülüyor> <gülüyor> evet arkadaşlar az önce antrenman bitti. Icardi'ye Kuzey'in tablosunu imzalattım. Kuzey buradan sevgiler. Arkadaşlar videoyu göstermen, izlediniz. Göstermen. Ben ilk video geldiğinde o kadar heyecanlandım Arkadaşlar ki. Arkadaşlar ikar imzalarken gülüyor böyle. Ama Kuzey'in o anki tepkilerini çok merak ediyorum. Videoyu izlediğinde ne yapacak onu çok merak Söyle, ediyorum. Tabloyu gördüğünde ne yapacak? Gördüğünüz yani. gibi imzalı tablosu ve arkada da imzaladığı kalemi var arkadaşlar. Arkadaş. Bunu da Kadircan kardeşimiz Kuzey'e kitaplar yollamış. O e, yüzden ben açmak tablo istemiyorum. Şu şekilde. seçtik i̇şte arkadaşlar çünkü o Bunu Kuzey'in odasına asacağız arkadaşlar. Kuzey karar verecek nereye asacaksa. Salim şimdi gideceksin. Kuzey'i alacaksın. Evet. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Kuzey'e geldiğindeki tepkilerini şey çok merak ediyorum. Tam sakın ben sakın. Tamam sen git hadi. Biz de bekleyelim arkadaşlar ve Kuzey'e büyük sürprizine başlayalım. Arkadaşlar şimdi geliyorlar baktım. Ben de ne yaptım? Kuzey okuldan gelir gelmez ayakkabısını hemen ayakkabılara koyar. Ben de o yüzden Kuzey'e böyle bir sürpriz yaptım. Burayı kapatacağım. Geldiğinde ayakkabısını koyarken burayı açtığı an tepkisini çok merak ediyorum. Aa. Ne yaptın minik? Şey yapmadım, alkolü de işte yok. Niye kamera açık? Hiç, canımız istedi. Hayır, ben hasta oldum. Bana bakıcılık yapacağım. Bir de rutin Salim hasta olsa hasta bakıcısı videosu çekiyor. Daha da hasta olmuş. <laughs> Şok oldu. Ne? Bir saniye, bu benim mi şimdi? Yok, komşu Bahattin. Kuzey. <laughs> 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 Gerçekten bu benim <laughs> mi? Kuzey, Kuzey sana anlatayım. Kadir Kadircan abim var ya. O sana böyle bir sürpriz yapmış. İcardi imzalı. İcardi'de hani Floria'da bir antrenman yaptılar ya değil mi önce? Ona ona imza atmış anneciğim. Hadi kuzeye videoyu izletelim. Sana videoyu izleteceğiz şimdi. İcardi videosu. İnanamıyor. Bugün kuzeye büyük bir sürpriz yapacağız. İcardi tablosu imzalatacağız kendisine hediye olarak. Bakalım kuzey bunu nasıl karşılayacak? Çok merak ediyorum. Flori Metin Oktay tesislerine geçiyoruz. <laughs> Bu nasıl heyecanlanıyor? Şu böyle yaparlar mi? Kızı için şu anda Florian ve Metin Oktay testlerine geldik. Takımımız ısınıyor. Bütün takım arkamda. Taraftar çok coşkulu ve çok keyifli bir şekilde. Atmosfer çok güzel. Tribünde az önce meşale yaktı. Ağlıyor mu lan? Her <laughs> Cardi'nin şarkısını söylüyorlar. Cardi'nin şarkısı. şarkı. Şimdi asıl büyük sürpriz geliyor.

<Gülüşmeler> Oha. <laughs> az önce antrenman bitti. İcardi'ye Kuzey tablosunu imzalattım. Kuzey buradan sevgiler. Ay Kadircan, gerçekten. Teşekkür ederim Kadircan abi. Ben de sana teşekkür ederim. Annem <laughs> anne, <gülüyor> anne teşekkür ederim. Anne, bana değil asıl teşekkürü Kadircan abi ne yapman gerekiyor? Senin için video hazırlamış. Ne kitap hazırlamış ya. onları. E tabloları da gösterelim Ama gel bakalım. Her çiziyor. Gel Kadircan abi de bence çok güzel bir konuşma yap. Gerçekten evet. ben kitapları verirken sen Kitapların de konuş. Kadirci abi bana bu sürprizi yaptığın için sana çok teşekkür ederim. Sana çok minnettarım. Ay ağlayacağım. Seni <laughs> çok seviyorum you. ve ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani heyecanla konuşamıyorum. Ay ya... çok kötü oldu. <laughs> Icardi'ye mesajın var mı? Icardi'ye... Ne diyebilirim ki İngilizce? I love you. <laughs> I love you Icardi. Ay şu, şu anda, titriyor. Ve kitapları da aç istersen. <gülüyor> Şöyle. <gülüyor> Anneciğim. Açalım. Kuzey yanık için yazıyorsun. Bak buraya da kuzey yanık için yazmış. Dur ben açayım anne. Üç tane var kitap. Şimdi kartlı kitap mı yoksa yine. Hayır canım. E Yardım. Şöyle bir direkt açıyorum. Bakalım Adamlar. ne kitaplar. Üç tane var. Ay çok güzel. Don Kişot mu? Yok. Ne? O oyuncak mağarası. Dünyanın ne ateşi var. Bir de... Çünkü hasta arkası ben tam. Yani zarafı katı... Katır aslar. Katır, Katır aslan. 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 Kadir, Kadir Aslan diyor. Evet. Arkadaşlar şimdi Kuzey ile sizi baş başa bırakıyorum. Evet. Duygularını öğrenmek istiyoruz Kuzey. Şu anda ben anlayabiliyorum senin öyle e, duygular içindesin ki çünkü sen İkardi'yi çok seviyorsun. Evet. Arkadaşlar hatta benim şifrem 1905. Evet 1905. Aa burada bir şey daha mı Özün var ya? arkadaşlar. Kuzeyciğim, e, kalemi nasıl? de var kardın. İstersen onu Soksana da. Sıksana Bence tabloyla sökelim nereye asacağını da kararlaştıralım. Evet evet. Yapmayayım. Bak İkardi imzalamış o kararları. İkardi neredeymiş? Bir şey diyeyim mi? Bunu ben sadece size değil size ellettireyim bir de takipçilerime elletirim. Başka, Başka kim var dünyada? Güzelciğim ne yapalım biliyor musun? Bak biz bunu böyle çerçeve ettirelim bir de. Benim aklımdaki plan şu. Ben de gelinler Bence ne şey yaptıralım şey. biliyor musun? Bakalım bizimki gibi. Öyle yapacağım zaten. Şununki şu gibi. Çerçeve yani. yaptıralım. Senin odana yani. asalım tamam mı? Bak bak Benim şimdi aklımdaki planı Kuzey sen yapacağım. arkasındaki yazıyı gördün mü? Yazı Tarihini de atmış. Evet. Kadircan abi. 2027'de böyle bir fotoğrafla karşılaşacak. Kral karşılarını ya karşılarını gerçekten. gerçekten. Biraz Canım. çevir şöyle göster. Ya şu anda biz gerçekten anlatamıyoruz. Çok tatlı duyguları. ya şu tipe bakar mısın? Kuzey ben bunu çerçevelettireceğim sana hediye olarak. Ama anne şu anda... Abim. Nereye atacağım? Tamam göster. Ama Çerçeve yaptıracağım. Onu çerçeve yaptım. Şimdi arkadaşlar şuradaki tüm oyuncakları indireceğim. Bence buraya Şuraya. Hayır, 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 şura çok. Hayır, hayır. hayır. öyle Benim bir şey bura, yapmayacağım. Şurada. Hayır, tağın başı. Hayır, hayır öyle bir şey değil. başı değiliz. Bence de. Beni yapacağım şey şu baba. Bak şimdi burada tüm oyuncakları burası indireceğim. Hayır. Sonra tüm Galatasaray, tüm Galatasaray eşyalarımı oraya koyacağım. Sonra bir de vida çakacağım oraya. Bunu koyacağım. Yanına da atkı asacağım. Allah, bence nere olur biliyor mi? musun? Kuzey? Yatağının Burası yatağının mi? başı. Bir bak şöyle göstereyim. Karşıdan bak. Evet, en güzel Tabii olur. bunu çerçeve yaptıracağız. Nasıl? Mükemmel güzel. ya. Bence böyle çok tamam, güzel. Tamam yeri bırak Kuzey. Şu ben... anda şu kadar saklamak istiyorum ben. Kuzey fotoğrafı da nereye asacağımızı. Şimdi kitaplarını da, da bence koysun kitapları kitaplarını da kitaplarını oku. Bence kalmasın okusun onları tek. Bence. Aynen. bu kalemi de saklayacaksın. Şimdi değil mi? Onu bence bir yer ayarla kalemine de. Orada bence şey. Bakkal de saray bölümü var. Bence oraya koy kalemini. Şuraya koy. Artık konuşmayı sana bırakıyoruz ve takipçilerinle baş başasın Kadircan abine ve Icardi'ye ne söylemek istiyorsun? Artık sen, sana bırak. Önce bir bakalım. duygularımı söyleyeyim. Tamam duygularını da Doğru. söyle. Zaten ben Kadircan Can böyle bir hediye istiyorum arkadaşlar. Hatta ben orada imzalatırken şey formaya ben de dedim ki keşke benim formamı da imzalasaydım. Şimdi bugün bir fotoğraf imzalamak nasip oldu. Kadircan abi buradan çok teşekkür ederim. Ve Icardi seni de çok seviyorum yani Icardi I love you demek istiyorum. Burada da bitiriyorum. Kuzey heyecandan şu anda ne diyeceğini <laughs> bilemedi. Ben de konuşmak istiyorum arkadaşlar. Buradan Kadircan kardeşime çok çok teşekkür, ben de ederim. teşekkür ederim. Ya gerçekten medyada çalışıyor ve biz onu statta tanıdık. Mükemmel bir Şöyle insan Şöyle harbi çok arkadaşlar. temiz. Biz maçı izlerken benim fotoğrafımı çekmiş Kadircan abim. Hepimizi çekmiş. Sonra ben dedi ki "Salim poz ver." dedi. Ben böyle yaptım. "Sizi tanıyorum YouTube'dan, seviyorum." dedi. Ben de teşekkür ettim. Sonra ve tanıştık. Ve aileden de bebekleri olacak Allah'ın izniyle. Şu anda 3-4 aylık. Hayırlısıyla onu da kucaklarına almayı nasip etsin Rabbim. Çok iyi insanlar. Böyle insanlar etrafımızda oldukça biz çok mutlu oluyoruz. Ailene, sana ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bebişinle birlikte ablacığım. Arkadaşlar bu arada hastaydım biraz. Kusura bakmayın. Salim de şimdi konuşma sırası. Ben konuşmamı yaptım. Bence yaptı. Ama benim Kadirci abi'den tek isteğim teşekkür ederiz ne yaptıkları için ama Icardi ile fotoğraf çekilmek istiyorum şu an. Onun zaten Kadircan Sehledim. abin dedi ki e, İstanbul'a geldiğiniz zaman abla dedi bana haber verin. Ben dedi sizi Florya'ya davet edelim. Orada ne olur arkadaşlar? Olur dedi. Artık Olursun bence olur. yeter çocuk elinden geleni yaptı Aynen. size sürpriz. Bence bırakın buradan çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar kuzey sürprizine kavuştu. Herkes merak ediyordu. Sizleri çok seviyoruz. Kuzey Yanık kanalına abone olmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Al ya. Zaniola arkadaşlar bizim fotoğrafımızı beğenmiş. Yani menajeri. Zaniol'a da yorum atmış. Kalp atmış değil mi baba? Evet. evet bu video dönüyor, dönüyor aslında. Sizin haberiniz yok. Instagram'da dönüyor. Bazıları i̇şte. yazmış. Abla Kuzey'e bir sürpriz mi var diye. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek evet. üzere. Hoşçakalın. Mutlu, Mutlu kalın. kalın.